Tozlu Sandık programından herkese merhabalar. Bu bölümde Eskişehir'de bir caddeye ismi verilmiş Kızılcıklı Mahmut Pehlivan'dan bahsedeceğiz. Kızılcıklı Mahmut, Sultan Abdülhamit devrinin son baş pehlivanlarından, Meşrutiyet devrinin tanınmış başlarındandı. Kızılcıklı bin sekiz yüz yetmiş sekiz yılında Türklerin yoğun olarak yaşadığı Bulgaristan'ın Dobruca kasabasının Kızılcık köyünde doğdu. Güreşe karşı olağanüstü ilgisiyle, ailesinin de etkisiyle küçük yaşlarda güreşe başlayarak ilerleyen dönemde tarihi başarılara imza attı. Hedefi için yola çıktığında öyle sıkı ve disiplinli çalıştı ki yirmili yaşlarına geldiğinde dönemin ünlü baş pehlivanı Küçük Yusuf'a meydan okuyarak güreş arenasına adım attı. Gerçekleşen karşılaşmada Kızılcıklı çok yara almasına rağmen yenilmedi ve o günden sonra içindeki cesaretle artık durdurulamaz hale gelmişti. Hatta öyle ki aylarca kendini kapatıp güreş yeteneklerini geliştiren Mahmut Pehlivan, sürecin sonunda Kırkpınar'da baş pehlivanlık elde ederek yurt dışında kazandığı müsabakalarla Türklerin uluslararası alandaki şanını yükseltti. Bazı kaynaklarda görülmüş en iyi güreşçi olarak anılan ve manşetlerde omuzları minderle temas etmemiş adam olarak geçen pehlivan, yenilmez denen herkesi yenerek güreş tarihinin yıldızı oldu. bin dokuz yüz yirmi sekiz yılında Eskişehir'in İsmetpaşa köyüne yerleşerek sıradan ve huzurlu bir hayat yaşamaya başlayan yıldız isim, burada zatürreye yakalanarak üç Şubat bin dokuz yüz otuz bir tarihinde vefat etti. Kendisini saygı, sevgi ve rahmetle anıyoruz. Bugün Kanatlı Alışveriş Merkezi yanındaki caddeye ismi verilmiş birinden, Kızılcıklı Mahmut Pehlivan'dan bahsettik. Sonraki bölümde görüşmek dileğiyle, hoşça kalın.